Temizlikten nefret ediyorum. Oo, bu ne? Bir balon mu? Harika, fırlatmak için tam gereken. Sam, hadi şu balonu suyla dolduralım. Süper, yardım edeceğim. Topu tut. Harika, sıkabilirsin. Bu bir boya ama hayır, dur. Hayır, kızlara atmalısın. Hadi. Harika bir fikir.
Hey, ne yaptınız siz? Duvarımızı mahvettiniz.
Artık odanızın bir kısmını daha iyi görünüyor. İyi iş Sam. Bu arada duvarlara çıkartma yapıştıralım. Ben de bunu söylemek istemiştim. Uzay teması çok hoşuma gidiyor. Ben de uzay çıkartmaları hazırladım. Süper görünüyor. Kızlar, bunu anlamıyorsunuz. Harika iş çıkardık. Evet, harika oldu. En iyi fikirler bizde olur.
Bu saçmalık gerçekten. Mali, aklıma harika bir fikir geldi. Duvarlarımızı kalp şeklinde ışıklarla süsleyelim. Çok şirinler değil mi? Tiffany, ben de bunlardan getirdim. Tabii, hadi. Harika olacak. Seninle birlikte gerçek bir prenses odası yapacağız. Çok güzel olacak. Başka ne yapabiliriz? Zaten bir tablo sipariş ettim. Ay işte tablom. Çok teşekkür ederim kurye, bu bizim için. Buraya asacağız. Nasıl olmuş çocuklar?
Sam, tüm bir resimleri var. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Her şey kontrol altında. Biz de bir demir adam resmi sipariş ettik. Onların oyuncaklarından daha iyi. Ne yapıyorlar?
Bir selfie çekelim, harika. Bir tane daha. Herkes bizim harika resmimizi görsün. Ne? Sam ne yapıyor burada? Defol!
Ha, bu bir şaka olmalıydı.
Bir çite ihtiyacımız var. Oldu. Artık odanın bizim tarafımıza geçemezler. Yerden elektrik gönderelim. Bir adım daha atarsanız onları kızartacağız.
Ha, bu bizi durdurabilir mi? Şimdi sizin... Aa, elektrik çarpıyor dedi. Bu çok güçlü bir elektrikle, korkunç. Görürsünüz.
Pekala. Planı gördüm. Bu çubukları birbirine bağlamanız gerekiyor. Tamamdır, yapılacaktır. Böyle mi? Böyle yapacağız. Tamamdır, hazır çadırın iskeleti.
Sen bunu görüyor musun? Bunu kendileri yaptılar. Daha havalı olmalıyız. Onların her şeyini mahvedeceğim. Bir parça çalacağız. Peki onsuz nasıl yapacaklar? Ve bu talimat olmadan da bir şey yapamayacaksınız.
Molly, onları boş ver. Her şeyi kendimiz hallederiz. Çadırımıza bir perde asalım. Onlar çok güzeller.
Aynen, başardık. Çok tatlı oldu. En kısa zamanda içinde oturmak istiyorum.
Bizim de bir çadırımız var. Hatta daha havalı. Uzay gemisi gibi. Ve bir pencere.
Ve girişe de bir şeyler yapalım. Süsleyelim. Tamam, ne kadar zekice bir fikir. Çok havalı değil mi? Ya ne yapsak? Odaya bir şeyler buldum. Bir halıya ihtiyacımız var. Aa, teslimat geldi. Bakalım içinde ne var? Aa, evet, yumuşak pembe halı çadırın içine serelim. Benim de bir fikrim var. Aklıma harika bir fikir geldi. Kabarcıklı bir film ve yumuşak bir oyuncak ayıya ihtiyacımız olacak. Önce yumuşak oyuncağımızı parçalayacağız. Üzgünüm tatlı. Hayır Tiffany, ne yapıyorsun? Her şey kontrolüm altında. Dolguyu bir filme koyacağız. Sonra da onu bir buluta dönüştüreceğiz. Harika bir fikir değil mi? Sen ne düşündün? Birkaç uzun top lazım. Yani balon. Birleştiriyoruz. Sonra ise pompayı alıyoruz. Şişiriyoruz. Sen baksana. Şişiriyoruz, şişiriyoruz. Oh, yoruldum biraz. Ama artık şişirilebilir bir gökkuşağımız var. Her yeri süsleyeceğiz. Vay be Mali, bu harika bir fikir. Harika oldu. Hepsi bu değil. Bir de KitKat'ım var. Bu kutuyu alacağız ve ambalajda süsleyeceğiz. Masamız olacak. Bende ise bir dergi var.
Kendilerini bizden daha iyi sanıyorlar ama değiller. Tamam, bir fikrim var. İçeride bir battaniye serelim ve yumuşak bir yastık koyalım. Masaya ihtiyacımız var sana. Harika, bunu alacağız. Lego'ya boşaltalım ve uzaylı takip cihazı yapalım. Harika bir fikir.
Aynen öyle. Birleştiriyoruz detayları. Harika oldu.
Baksana ne kadar havalı.
Evet. Deni, VR gözlükleri takip uzayda olmayı gerçekten hissetmek ister misin?
Tabii ki. Ne soru ama. Hadi dostum, birlikte oynayalım. Harika. Kızlar ne yapıyor?
Vay be millet, odalarınızı çok güzel yapmışsınız. Çok uğraşmışsınız. Çocuklar oyun makinesinde oynuyorlar. Sıkıcı görünüyor.
Evet, çok iyi. Patlamış mısır ister misin? Tabii ki, bu ne soru. Çok lezzetli. Teşekkürler dostum.
Ben de istiyorum ama ellerim olmadan yiyeceğim, ağzıma dökeceğim.
Mali, pembe sana çok yakışıyor, çok güzelsin. Sana neyin yakışacağını biliyorum. Bu gözlükler. Tabii, teşekkürler Tiffany. Şimdi çok pahalı görünüyorum. Bu koku da ne böyle? Güzel bir koku aslında. Ah, bu erkeklerin patlamış mısırı.
Evet, çok güzel kokuyor. Ben de biraz patlamış mısır yiyebilir miyim? Hadi gidip alalım.
Tabii ki fark etmeyecekler bile. Patlamış mısırı yerine lahana tenceresiyle değiştirelim.
Bu lahana mı? Dönü patlamış mısır nerede? Kızlar çalmış. Böyle olmaz. Durdurun, elektriği kesin.
Ah, sizi uyarmıştık. Artık patlamış mısır bizim. Nefis.
Dönü gidelim buradan.
Vay be, ne kadar çok kitap var ve hepsi benim için. Teşekkürler. Oh, çok ağırlar. Çok fazla kitap asla fazla değildir. Teslim ettiğiniz için teşekkürler.
Ödemeyi kim yapacak?
Ah, tabii ki bir saniye. Ona para çizeceğiz. İyi iş çıkardı gerçekten. Ona tam $1000 vereceğim. İşte burada, teşekkür etmenize gerek yok.
Ne? Bu sadece bir çizim, gerçek para değil.
Peki o zaman nasıl para vereyim sana? Ben fakirim. Kitapları odaya taşıyalım. Aklıma bir fikir geldi. Hey! Hizmetçi, bana bir planı kullanarak bir kale yap hemen.
Plan mükemmel. Elimden geleni yapacağım Bayan Melisa. İnşaatçılar buraya. Zaten buradasınız. Bu planı ezberleyin. Bayan Melisa için bir kale inşa etmeniz gerekiyor.
Tabii ki çabuk hallederiz. Dilan yardım et. Kimseyi incitmeyeceğiz değil mi?
Her şey süper, geç. Aa, ne yaptınız? Dikkatli olmalısınız.
Hadi gidelim. Bob daha sıkı tut. Melisa'nın yeni yatağının ne kadar lüks olacağını merak ediyoruz. İnşaatçılar kesinlikle profesyoneller. Şu pembe raflara baksanıza.
Her şey hazır. Hadi arkadaşım çak bakalım. Yatağa koyuyoruz.
Vay canına, bir baksanıza, bu gerçek bir prenses yatağı. Çok heyecanlıyım. Böyle bir şey kimsede yoktur. Çok güzel, benim için zengin bir kıza çok uygun. Bob ve Dylan harika bir iş çıkardılar. Melisa çok mutlu. Aa, bu sizin için, alın bakalım. Ah, ne kadar güzel.
Ha, kim? Aa, sen misin Lilian? Bu para senin için değil. Ver şunu. Tamam öyle olsun. Şimdi sıra bende. Yatağımı yapacağım. Kitaplardan olacak. Çok sağlamlar. Tam istediğim gibi. Yatağı yapmaya başlayalım. Kitaplardan bir sütun yapıyoruz. Kutuları da yanlarına koyuyoruz. Düşmeyin. Süper. Üzerine bir çatı lazım. Dolap kasabanın için uygun olur. Harika. Harika bir fikir gerçekten de. Yatağa benziyor. Evet, onu çok güzel koydun. Çok rahat görünüyor. Lilian'ın üzerinde uyuması çok tatlı olacak. Bu ne ya? Benimkisi daha iyi. Odayı elmaslarla süsleyelim. Her şey ne kadar güzel parlıyor baksanıza. Mükemmel olacak. İnanılmaz. Bende böyle bir şey yok ama. Ama harika bir fikrim var. Çöp torbasında bir sürü kalem var. Onları bir araya getirip ip yardımıyla perdeleri yapacağım. Ne kadar güzel göründüğüne baksanıza. Rengarenk. Çok havalı olacak bence. İşte böyle asalım. Çok parlaklar. Gerçekten de öyle Lilian. Senin yaratıcılığına gerçekten hayranım. Ay ne korkunç posterler. Benim resimlerim, evet bu tam da ihtiyacım olan şey. Bu pahalı resimler saf altın çerçeveleriyle özel ressamımın elinden çıkma odamı süsleyecekler. Bu ne ya? Ben de bir şeyler buldum. Kendi kendimin resimlerini yapacağım. Kalemlerim var, kağıdım var ve inanılmaz bir yeteneğim var. Harika. Şimdi ise resimleri ikiye keseceğiz ve böyle koyalım, kartonu çıkaralım. İstediğimiz şekilde kesiyoruz. Geriye sadece parçaları birleştirmek kalıyor. Pekala. Kartondan bir şey yapacağım. Aynen öyle, anladınız. Buraya bir kol çeviriyoruz. Buraya ise resim yerleştireceğim. Anlayacaksınız şimdi. Resmim hareket ediyor. Ve kedi dans ediyor. Çok tatlı. Nasıl düşünebildi ya? Benimkisi daha iyi olacak inşaatçılar. Hadi tüm bu altınları raflara yerleştirmeniz gerekecek. Çabuk olun. Çok güzel parlayacak. Evet, çok mutluyum. Lilian, ne dersin? Ben zaten bir şey buldum. Tuvalet kağıdının üzerinde bulutları çiziyorum. Sonra ise iplerle birbirine bağlıyoruz.
İşte böyle güzel bir çelenk oldu. Tavana astım. Şimdi ise odamda bulutlar var. Yine bir şeyler uydurdun. Lilian çok ukala. Bir fikrim var. Altını kullanacağım. Al Bob. Bu bir ödeme değil. Odanın zeminini bunlarla yapmanız gerekiyor. Hemen kaplayın. Hadi hızlı olun. Bana bu arada yumuşak bir gümüş taht yapın. Ve balonlar tam gereken. Ne? Hayır. Benim odam kesinlikle daha iyi olacak. Üzerine yuvarlak bir karton koyacağız. Şişeleri kullandım. Bir masa yaptım. Harika. Ve bir fikrim var. Bu çocuklar filme o kadar dalmış ki ben onlardan birkaç şey alsam fark etmeyecekler. Patlamış mısır ve battaniye tam ihtiyacım olan şey. Benim odam daha güzel yine de. Beni geçmeye çalışma bile. Harika bir ışık topu buldum. Ona bakmak istiyorum hep. Ne? Benim neden daha iyi bir şeyim yok? Bu sorunu çözmem gerekiyor. Böyle Chanel ayakkabımı asacağım. Yıldızlardan daha parlak parlıyor. Mükemmel. Arkadaşımı arayıp partiye davet edeceğim. Alo, Chloe, çabuk gel, parti veriyorum. Aa, kızım çok harika bir şey yapmışsın. Teşekkürler tatlım, otur. Şu zavallı komşuma baksana. Evet, arkadaşım yok benim ama oyuncaklarım var. Onlarla çay partisi vereceğiz. Sizinle olmak çok eğlenceli arkadaşlar. Oley! Chloe, sen benim en iyi arkadaşımsın. Al kokteyller, tam gereken. Çok eğlenceli, yaşasın. Aa, neler oluyor? Bu ses ne böyle? Bir şeyler yanlış gidiyor. Chloe gitme. Aa, odam yıkıldı. Nasıl oldu böyle? Şato yıkıldı. Arkadaşım kaçtı. Ne yapacağım? Komşuma gitmek zorundayım. Tak tak. Ne var? Geceyi burada geçirebilir miyim? Tabii ki çok yerim var. Birlikte çay partisi yapalım. Oh, ne kadar düştüm ben.